Onları satayım. Oğlum. Vallahi baş anlayan yok.
Beni ilk anlayan siz demiş ya. Vay be.
Oğlum.
Duygulandım.
Ananı. Oğlum bu telefon nereden çalıyor ya?
Ha?
Telefon nereden çalıyor?
Burada.
Heh. Alo.
Hey, hey, hey! Greetings! Welcome to your first day. I hope you like here. Honestly, it is a
Bu daha deminki oyun yapımcısı aynı mı?
Ben de onu zannettim biliyor musun? Ama herhalde değil ya.
Abi aynı aynı sesi de aynı ya adamın.
I was told that construction just beginning, so without further ado, let's imagine you've got an order, shawarma and cola.
Ne dedi ki anlamadık hiçbir şey. Ben okumadım.
Şu an boş.
To make a shawarma, package and put it on the workstation.
Bir şey olursa dışarıya çık dedi de. Oğlum biz neyse bir şey olur, anlarız herhalde.
Neyse, döner yapmak için lavaş başı.
Evet, evet. Döner kesiyor.
Marul ve tavuk. Yandan döner bıçağını al diyor ve tavuğu kes. Ve sonra lavaşa sar.
Ben hiçbir şey yapamadım. Bak kafayı yiyeceğim ya.
Ha. <laughs> Oğlum senin boyun niye uzun ya?
Wrap.
Ha, of. Oğlum çiğ köfte dürüme benziyor lan bu. Daha çok.
Aha. Bir de chicken lettuce, lettuce diye <laughs> ne oğlum bu?
Abi lettuce dediğim marul.
Tavuk ve marul mu istiyor?
He, tavuk ve marul döner için. He, eğer diyor biterse diyor depo yerinden şey al diyor. Marul.
Ee,
Şöyle bak. Boom. Buzdolapta kolalar varmış. Ha. Blox kola.
ya bak ya yine ben geldim. Neyse. Daha demin burada gözüken demek ki istediği şey.
Evet. Bu ne lan?
Bu ne lan?
Ne lan bu? Sıçana benziyor.
Ya var mı? İçinde marul olmayacak. Üç tane kola istiyor. Ben kolaları veriyorum, sen şeyleri yap.
Tamam.
Böyle içinde marul olmayacak bak.
Tamam. Şöyle. Dışarıya çıkılıyordu değil mi?
Lan bu kapı var mı?
Oğlum gene sen geldin.
Bu sefer daha büyük geldi ama baksana. Kocaman.
Evet, bu sefer Big Boy geldi.
Bu yine üç tane kola istiyor. Üç tane kolayı ne yapacaksın abi ya?
Oğlum bir lavaşı üç kolaya bölen de kendine adam demez.
Yani anca ben yapabilirim işte.
Vallahi ya zarar ettik. Kapatalım hadi dükkana gidelim. Ne oldu lan?
Ha, ben çıkıyorum abi. Kesin dışarıya çıkmamız gerekiyor şu anda.
Elektrik kesildi ya. Bence ilk elektriği açman lazım sadece.
Ne lan?
Aa.
Oğlum. Bak bu kadını görürsek kesin kaçacağız. Aha kabloları bağlıyor. Şey yapılmıyor.
Aa burada tuvaletler var lan. Buraya saklanılıyordur kesin, bakayım.
Ha, şöyle, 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 şöyle.
Yo buralar açılmıyormuş. Onları satayım. Oğlum.
Ne oldu lan?
Camdan içeri tam biri giriyordu. E, sonra bir anda kayboldu.
Lan? O ne lan?
Ne oldu lan?
Uzaylıyı görmedim oğlum camdaki.
Oğlum ben de gördüm, kayboldu işte direkt.
Bende de kayboldu. Bu ne? Bu nasıl bir tip lan? Kanka iki tane tavuklu shawarma istiyor bu sadece tavuk. Ne oldu öyle ya?
<laughs> Oğlum bu... <laughs> Oha üç tane.
Üç tane.
üç tane yenir mi anasını ya? Manyak mısın?
<laughs> Sen doymuyor musun sabahtan beri?
Keşke şu döne...
Ne oluyor? Ne oluyor?
Anlamadım ki.
Bir çık çık abi çık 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 çık. Kapı kapalı. Kapı açılmıyor.
Ne oldu lan? Ona içecek bir şey mi? Telefondaki adam içecek bir şey vermemiz lazım da ne vereceğiz oğlum buna? Kola mı?
Kola vereceğiz o zaman.
Kola verilir herhalde. Kim tele?
Vereyim mi?
Ver ver.
Verdim.
Ha.
İyi adam. İçeceğini alıyor.
Ve iyi adam ya, biraz kafası bozuk.
Biraz tuhaf ama yani sonuçta içeceğini alıp gitti adam abi. Bir şey yaptığı yok.
Yani.
Var mı?
Yo var ya da.
Hmm, varmış. Daha bu sosları mosları kullanabileceğiz herhalde ilerleyen günlerde.
Ha, ilk günü bitirdik. Hadi bakalım.
Aha not var lan burada.
Oğlum gene sen geldin ya.
If you think about saving Kel. If you bir şey düşünürsen saving Kel diyor bak. Ara diyor.
Ne?
Yani bak yanlış anlamadıysam şu arkada gördüğümüz kadın var diyor. O gelince onu görürsen diyor ara diyor. Bir şey olursa diyor.
Ha. Oha bir de ben gireceğim anasını şeyi.
bir sekiz sıfır bir. Şimdi girme oğlum boş ver kapat.
Kapatamıyorum ki oğlum. Açık kaldı.
Ya vardır illa bir marulları al abi.
Biz insan gibi döner yapıyoruz. Niye bu adamlar gelip bizi uğraşıyor? Aa bu
Ya bir gece dönercisi.
bu kız o mu lan yoksa?
Bir şey diyeyim olabilir arayayım mı?
Yok lan bence o değildir ya.
Ya oysa.
Bilmem. Olabilir mi sence? Ya marulları marulları yere atmışsın hoca.
Ben okey hocam. Daha burada ızgara o evet.
Yine elektrik kesildi ya.
Bak şimdi bakalım abi şu kadının tipine de. Bir de. Hani böyle please help. Şunu tahmin edelim abi.
Gitme. Ben bu sefer arıyorum abi.
Güzel ara, evet evet.
Good. Now you break one of the rules. I was
Yo, yine hiçbir şey yapmıyor. Ya kapat şu kapıyı. Gitme lan gitme gel.
E ne yapacağız oğlum?
Onun yerine gidersek ölecekmişim gibi bir his var içimde de.
Bence ölmeyiz ya, gidelim mi? Hadi gidelim.
Ama bu ne lan?
O adamı gördünüz mü?
Gördüğünüzde dört sıfır yirmi üç ara diyor. Aldım.
Hop basket.
Buna bir tane kola verelim.
Çöp torbasının olayı ne lan?
Mind your own business and just shut up and work.
Aa bu posterdeki adammış.
Hiç benzemiyor ama.
Evet biraz benzemiyor. Bu nasıl numara oğlum?
Telefondan hayalet sesi geliyor bu yemin.
Aa adam kayboldu.
Hayal bence abla aldı götürdü onu şu an.
Olabilir. Gene bu geldi ya. Başka adam yok herhalde anasını satayım.
Kanka üç tane içinde her şey olacak.
En son marulu fırlatacağım kafasına.
üç tane içinde her şey olacak abi.
Hayır bir kere de ben geleyim yani. yedi yirmi dört sen geliyorsun.
Ben bu bir sekiz yüz biri niye arayamıyorum peki?
Please hang up and try again.
Bir şey oluyor lan. Gene yamulmuş. Biri geldi oğlum, yamulmuş adam.
Tamam oğlum ne istiyorsa ver, Allah Allah.
La.
Allah kol. Zaten az para kazanıyoruz şurada, üç beş kuruş bir şey kazanıyoruz.
Zaten böyle giderse batacağız, kimse de para vermiyor. <laughs> Bedava alıyor gidiyor.
Bir şey. Lan döner ne oluyor?
Oğlum dönere bir şey oluyor.
Lan döner ağlıyor moruk. Yazık.
Ne oluyor lan?
Domates yapalım.
Aha döner alıyor, hadi çıkalım.
Ben gidiyorum.
Kapıyı aç.
Aynen kapı açılıyor. Çıkmamız lazım.
Şuraya saklanıyor mu acaba? Yok.
Bilmiyorum ben. Ben bunun arkasına geçerim ama. Gel lan gel, arkalarına gel, tuvaletlerin gel.
Aa burada bir şey var.
Nerede lan?
Burada bir yazı var. Buldum diyor. Muhtemelen öyle ama e, oğlum niye alıyorum? Bir çeviriyorum.
Oğlum.
Neyse gelmişler herhalde duvara. Aynen. Yo gelmemiş lan.
Gelmedi oğlum. Müşteri geldi.
Ya al kaybetti ya. Şimdi ağlamış döneri.
Marullu istiyor.
Hı.
Yüksek.
Tezgahtakiler full mü?
Aynen bunlar full.
Hı.
Bunların içinde her şey var. Ben elektriği açıp geliyorum.
Ben de geleyim bekle. Onları satayım.
Tamam. Nereye gidiyorsun lan?
Hı, arkasında daha bir şeyler var mı diyor.
Aa motorcu geldi yine. Marullu istiyor iki tane. Bir de sadece döner istiyor.
Bakalım bu sefer ne olacak? Oha oğlum bir sürü şey gelmiş.
Peynir geldi kanka. Adam ayran geldi.
Turşu, kaşar.
Peynir geldi. Yani adam ayranı verelim.
Bayağı bir şey geldi.
Bak adam şu anda domatesli istiyor, tamam mı?
Ne istiyor?
Bir tane domatesli istiyor. Bir de
Tamam.
Fries diye bir şey var. Fries ne lan?
Fries ne?
Bak bir tane tavuklu domates
Fries dediği patatesli. Patatesli peynirli.
patatesli
Bunlar neydi ya? Nice. Yine kesildi elektrik.
yapıyorum.
Niye bakayım?
Yapılmıyor.
Nasıl yapılmıyor? Ne yapacağız?
Yapılmıyor. Bilmiyorum. Sıçtık öldük.
Saklanacağız mı acaba?
Ne geldi? Sit down diyor lan.
Aa! Gözlerini kapalı tutmak için boşluğa basılı tut. Ha, oğlum nasıl bir çök kapan tutun pozisyonu bu ya?
Evet.
Harika ya. Keşke dönerci olsaydık yani bu zamana kadar.
Vay ya.
Meat. Give me an wrap. Wrap meat.
Et diyor, et sar diyor. Vereyim mi?
Thanks. Be careful.
Sen de be careful.
Ha.
Yürü git.
E, et deyip kanka içine böyle marul turşu bütün yeşilliği basıp versem nasıl olurdu?
Kesin keser bizi.
İçine de et koymaz. <laughs> Turşuyu koydum. Patates de koy.
Patates.
Eti de fırlattım. Tamam.
Yürü git. Bir daha da gelme.
Hop.
Ananı satayım, para uçuyor.
Aha.
First time in my life I can taste something normal. Give me your most stuffed position and cola with your ass.
O en dolu, en dolusundan ver diyor. Her şeyi koyacağız.
Bir de kola istiyor, değil mi?
Ha. Her şeyden koyuyorum. Başka bir şey kalmadı sanırım.
Numarayı aramıyor mu? Şimdi
Her şeyi koydum.
bir sekiz yüz bir. Aa, aramıyor. Verdin mi?
Verdim, gidiyor.
Verdim. Bismillah.
Thank you so much. You're the first to understand me.
Vallahi başka anlayan yok.
Beni, beni ilk anlayan sizdiniz diyor. Vay be.
Oğlum ananı satayım.
Duygulandım. Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor.
Öldüm lan.
Ben ölmedim.
Oğlum yukarıda bir şey var, tamam, yukarıdan bir şey damlıyordu. Yukarı bir baktım, öldüm bir anda.
Bak, yukarı bakmayacaktın işte. Ben de bakacağım şimdi yukarı, öleyim mi? Yukarı bakıp.
Bak.
Baktım.